Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh kıymetli kardeşlerimiz. Üçüncü videoyla inşallah karşınızdayız. Ee, şimdi başımdan geçen bir olaydan bahsedeceğim bu videoda. Mevla Teala Hazretleri bir tane ayet-i kerime buyurmuş. Çok kıymetli bir ayet-i kerime bu da. Estağfirullah. Ve külü veşrabu hatta yetebeyyene lekümül haydul ebyazu minel haydil esvedi minel fecr. Şimdi ayet-i kerimenin manası bu. Şey, ayet-i kerime bu. Manası da sabahın beyaz ipliği siyah iplikten ayırt edilinceye kadar sonra akşama kadar orucu tamamlayın. Şimdi burada bir ölçü vermiş Mevla Teala. Ne o? Beyaz ipliği siyah iplikten ayırana kadar e, yiyin. Ondan sonrasında oruca başlayın. Orucunuza niyet edin ve e, tekrar akşam siyah iplik beyaz iplikten artık kayboluncaya kadar orucunuzu tutun. Şimdi eskiden sahabe zamanında sahabe efendilerimiz böyle ayın durumunu belirlemek için, günlerin durumunu, işte vakitlerin durumunu belirlemek için ne yaparlardı? Dağların tepelerine çıkarlardı. Oradan ayın durumuna bakarlardı. Ayın biri mi, ayın on beşi mi, ayın sonu mu vesairesi hangi günü? Bunu bu şekilde hesaplarlardı. Aynı şekilde imsak vakti, vakitleri de öyleydi. İmsak vakti, işte sabah vakti, e, güneşin batma vakti, bunu da ne yaparlardı? Bu şekilde hesaplarlardı. E şimdi ama artık zaman ilerledi, öyle değil mi? Şimdi artık e, gök bilimleri diye bir bilim dalı var. Adam bir senelik takvimi zaten çıkarıp senin önüne koyuyor. Yani bir sene sonra hangi vakitte e, namazı kılacağını, orucunu ne zaman tutacağın hepsi belli, öyle değil mi? Takvim diye bir şey var. Bakıyorsun, öğreniyorsun. Şimdi askeriyede bununla ilgili bir sıkıntı yaşadık Vehhabilerle. Şimdi jandarma olarak yapıyorum. Malatya e, Kale İlçe Jandarma Komutanlığı'ndayım. Buradan bütün Malatyalıları kardeşlerime de çok selam ederim. Hepsi birbirinden pırlanta gibi insanlardır yani. Ee, askerlik yapıyoruz. Birkaç tane Vahhabi geldi kendi bölüğümüze. Şimdi oruç tutacağız. Sahura kalkıyoruz. Tabii biz Diyanet'in verdiği saate bakıyoruz. Kaç saat geldi? Biz ne yapıyoruz? Yemeği içmeyi bırakıyoruz. Bu arkadaşlar diyorlar ki yok arkadaşlar devam edebilirsiniz. Niye? Daha baksana işte siyah iplik beyaz iplikten ayrılma. Ya kardeşim biz zaten Malatya'da dağın eteğindeyiz. Yani sen onu ayarlayamazsın ki. Güneş bizde belki daha erken doğuyor, daha erken batıyor. Belki güneş çıkıyor ama dağlardan dolayı biz kapalı kalıyoruz. Öyle değil mi? Yani sen şimdi havaya baktın, o hava kararmış, hadi orucumuzu açalım diyemezsin. E aynı şekilde de hava e, aynı şekilde iftar vakti için de söylüyorum. Hava baktın çok karardı, o tamam iftar diyemezsin ki. Artık bunun hepsi ne oldu? Diyanet sünnet seniyeye göre uygun bir şekilde hepsini ayarlıyor. Tem, e, temkin vaktini de ayarlıyor vesaire. Bunlar artık eskide kaldı. Yani sen böyle camın penceresinden çıkıp da o güneş doğmuş işte artık iftarı bırakalım diyemezsin.
Neyse bu arkadaşlar tabii milletin bayağı bir ifsad ettiler o zaman yani. Ee, tabii biz de gerekli açıklamaları gerekli bölük içerisinde bölük komutanlarına veya işte oradaki arkadaşlara, kendi erlerimize yani ondan sonra bu durumu güzelce izah ettik. Dedik arkadaşlar bakın bu artık geçti, sen camdan baktın hava kararmış, orucu açamazsın. Aynı şekilde oruçlu da yani aç, iftarda da aynı mevzuları yaşıyoruz. Şimdi iftara var daha bir saat, tabii biz Malatya'da doğudayız. İftara var daha bir saat, adam ne yapıyor? Arkadaşlar diyor güneş siyah iplik beyaz iplikten kayboldu, artık orucunuzu açabilirsiniz. <laughs> Ya kardeşim ya böyle bir şey yok. Dinde de böyle bir şey yok. Yani artık bakacaksın takvime. Takvimde ne yazıyor? Şu saat yazıyor. Ne yapacaksın? Artık o saate uyacaksın. Uyacaksın o saate yani. Bunun daha lamicimi yok. Rabbim böyle şeylerden cümlemizi muhafaza etsin. O yüzden bu kardeşlerimizle e, orada mücadele ettik. Şu anda bu fikirdeler. Biz ne yapacağız? Diyanet şu an sünnetine uygun bir şekilde takvimi ayarlıyor. Takvimi e, çıkartıyor. Biz ona bakarak orucumuzu, sahurumuzu bu şekilde yapacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Cümleten selamünaleyküm.